Evrenin genişlemesi. Astronomi biliminin henüz gelişmemiş olduğu bir dönemde on dört asır önce indirilen Kur'an-ı Kerim'de evrenin genişlediğinden şöyle bahsedilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Zariyat Suresi kırk yedi. Okuduğumuz ayette geçen sema, gök kelimesi Kur'an'ın pek çok yerinde uzay ve evren anlamında kullanılır. Nitekim burada da bu anlamda kullanılmıştır ve evrenin genişleyici olduğu bildirilmiştir. Türkçe'ye şüphesiz biz genişleticiyiz olarak çevrilen Arapça inna le musiyune ifadesindeki musiyune kelimesi genişletmek anlamına gelen evsea fiilinden türemiştir. L ön eki de takip ettiği isim ya da sıfata vurgu ekleyerek çok fazla anlamı katmaktadır. Dolayısıyla bu ifade biz göğü veya evreni çok fazla genişletiyoruz anlamı taşımaktadır. Bilimin bugün varmış olduğu sonuç da Kur'an'da bize bildirilenle aynıdır. yirminci yüzyılın başlarına dek bilim dünyasında hakim olan tek görüş evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzdan beri süre geldiği şeklindeydi. Ancak günümüz teknolojisi sayesinde gerçekleştirilen araştırma, gözlem ve hesaplamalar evrenin bir başlangıcı olduğu ve sürekli olarak genişlediğini ortaya koydu. Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre, yirminci yüzyılın başlarında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. Bu gerçek bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gözlemsel olarak da ispatlandı. Amerikalı astronom Edwin Hubble, kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirinden uzaklaştıklarını keşfetti. Bu buluş astronomi tarihinin en büyük keşiflerinden biri sayılmaktadır. Hubble bu incelemeler sırasında yıldızların uzaklıklarına bağlı olarak kızıl renge doğru yaklaşan bir ışık yaydıklarını saptadı. Çünkü bilinen fizik kurallarına göre gözlemin yapıldığı noktaya doğru hareket eden ışıkların tayfı mor yöne doğru, gözlemin yapıldığı noktadan uzaklaşan ışıkların tayfı da kızıl yöne doğru kayar. Hubble'ın gözlemleri sırasında ise yıldızların ışıklarında kızıla doğru bir kayma fark edilmişti. Kısacası yıldızlar sürekli olarak uzaklaşmaktaydılar. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirinden de uzaklaşıyorlardı. Her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evren ise sürekli genişleyen bir evren anlamına gelmekteydi. Evrenin genişlemekte olduğu ilerleyen yıllardaki gözlemlerde de kesinlik kazandı. Konuyu daha iyi anlamak için evreni şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünmek mümkündür. Balonun yüzeyindeki noktaların balon şiştikçe birbirinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirinden uzaklaşmaktadırlar. Aslında bu gerçek yirminci yüzyılın en büyük bilim adamlarından sayılan Albert Einstein tarafından da teorik olarak keşfedilmişti.
Fakat Einstein o devrin genel kabul gören durağan evren modeliyle ters düşmemek için bu buluşunu bir kenara bırakmıştı. Einstein bu davranışını daha sonra hayatın en büyük hatası olarak adlandıracaktı. Bu bilimsel gerçek henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken Kur'an'da asırlar önce açıklanmıştır. Çünkü Kur'an tüm evrenin yaratıcısı ve hakimi olan Allah'ın sözüdür.